Merhaba, ben Zehra Yılmaz. Gül Masalı'nda Ece karakterini oynuyorum ve şimdi sizden gelen sorulara cevap veriyorum. Ay çok şey var. Çünkü güzel bir replik de o yüzden. O da bir seçenek <laughs> olabilir. Oo, keşke olmasa. Var. Dur düşünüyorum, birkaç yer var hatta. Ta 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 ta. <laughs> Karakterimle benzer yanlarım var mı? Yani Zehra ile Ece'nin benzer yanları var mı? Şöyle söyleyeyim, Zehra da güçlü bir kadın, Ece de güçlü bir kadın. Bunun dışında ikisi de iyi eğitimler almışlar, iyi yerlerdeler. Bu kadar. Yani Ece ile Zehra'nın farklı yanları, Ece'nin Zehra'ya göre daha hırslı ve tuttuğunu koparan olması. Evet, Zehra da tuttuğunu koparan ve hırslıdır ama eğer birilerine zarar gelecekse onu bir yerde bırakır. Ece için bu böyle değil. Ece ne olursa olsun kendi istediğini başkalarına zarar gelse bile umursamadan elde edecek bir karakter. Zehra'ya göre daha güçlü, daha cesur diyebilirim Ece için. Karakterimin en çok sevdiğim özelliği içinde var olan duygusal kısmı. Çünkü insanların daha sonra göreceği Ece'nin de içinde başka bir duygusallık ve kırılma noktası var. Bana göre zaten her karakterin bir zaafı vardır. Ece'nin de zaafı var. Ben Ece'nin zaafını çok seviyorum. Ece'nin zaafı aşk. Ece'nin aşka aşık olduğu adama zaafı var. Zaten yaptığı yanlışlar ve hatalar da zaafı yüzünden. O yüzden Ece'nin zaafını seviyorum. Çünkü zaafları ona yanlış yaptıracak ama bence günün sonunda doğrularını da zaaf sayesinde bulacak. Benim Ece'nin en sevdiğim repliği, ben hatalarımın farkında olarak döndüm ve aynı hataları tekrarlamaya hiç niyetim yok. Eğer Zehra Ece'nin arkadaşı olsaydı, ki ben bir yerde zaten oynadığım karakterlerle önce arkadaş oluyorum, oturuyorum, konuşuyorum. Zehra'nın Ece'ye tabii ki tavsiyeleri var. Benim ona tavsiyem muhtemelen vazgeç olurdu ama Ece de vazgeçecek bir kız değil. Yani Zehra naif olduğu için Ece'nin hırçın yönlerini törpülemesini isterdi. Aslında vazgeç demeyeyim de yani şöyle hırçınlığından vazgeç, aşkından vazgeç anlamında değil. Hırçın bir karakter ve istediğini elde eden köşeli bir karakter olduğu için ben ona köşelerini törpülemesini tavsiye ederdim. Sette ilk günüm biraz değişikti benim için. Ben başka bir işim devam ediyordu. Yine ATV'de Kuruluş Osman dizisindeydim. Son bölümü çekiyorduk. Oynadığım karakter ölecekti. Ölüm sahneleri, işte savaş sahnesi derken oradaki işim gece 1'de bitti ve eve gittim, hazırlanıp 4'te çıktım. Sabah buradaydım ve bir anda Ece oldum. İşte en son Osman Otağ'dan çıkıp böyle başlığımla, kıyafetimle çıkıp gelip bir anda burada saçımla, makyajımla Ece oldum ve <laughs> bana çok garip gelmişti. Hani kendimi sürekli çimdikliyordum. Ben neredeyim? Bir dakika, şu an Isparta'dasın Zehra, Ece'yi oynuyorsun. Benim için setin ilk günü kendimi inandırmakla geçmişti. Şu an obada değiliz, çadırda değiliz, biz konaktayız, Isparta'dayız ve Gül Masalı'nı çekiyoruz.
Ben bu dizide Ece olmasaydım sanırım Fatma Ana olmak isterdim. Çünkü o kadar pozitif, o kadar tatlı ve belki de Ayşenil Hanım'a olan hayranlığım yüzündendir, bilmiyorum. Bana okuduğum sahneleri çok pozitif geliyor, çok iyi geliyor ve bir yerde iyileştirici, insan ruhunu iyileştiren bir yani sözleri var ve karşısındaki insanlara çok iyi geldiğini düşünüyorum karakter olarak. Zehra'ya da yakın. Zehra olarak kullandığım en çok kelime günün sonunda kelimesi. Arkadaşlarım da zaten bununla ilgili çok serzenişi var. Her kelimenin sonunda mutlaka yani günün sonunda böyle oldu, günün sonunda şöyle oldu diye bitirebiliyorum. Ya da alakasız bir yerde günün sonunda ne yaptık diye başlayabiliyorum. Biraz Bakü'yü özledim. Ben Bakü'de büyüdüm çünkü çocukluğumda. Oradaki arkadaşlarımı, çocukluğumu ve hiçbir şey düşünmeden sadece oyun oynama hissini çok özledim. Gelecek kaygısı olmadan, hayat telaşı olmadan sadece oyun oynamak ve sokakta. Asla vazgeçemeyeceğim keyfim, zevkim, böyle şeylerim çok yok. Çünkü hayatta hiç aslalarım yoktur. Her şey vazgeçilir, herkes vazgeçilir. Mutlaka vazgeçilenin yeri de dolar. Bence benim kişiliğimi en iyi tanımlayan iki hayvan var. Bir bana göre aslan. Çok seviyorum. Ormanın kralı olduğu için değil, güçlü ve savaşan olduğu için. Ama arkadaşlarım bana antilop diyorlar. Onlar için <laughs> antilopmuşum. O da bir seçenek olabilir. <laughs> Yani dışarıdan göründüğüm hangi hayvan oldum? Hatta bunu bana Şenay Gürler söylemişti. Uzun düşündüm. İşte herkesin hayvanını bulduktan sonra benim hayvanımın antilop olduğunu söylemişti. Arkadaşlarımın gördüğü bu, benim gördüğüm de aslan. En sık kullandığım 3 emoji. Bir böyle ağlayan ve gülen surat var ya, yandan ağlama şeyleri çıkıyor, damlacıkları ve gülüyor. En çok onu kullanıyorum. 2, bu şey var. Kalpli el işareti. O yeni geldi ama bu ara favorim. Bir de beyaz kalp çok kullanıyorum. Neden bilmiyorum. Beyaz kalp atıyorum herkese. <laughs> Uyuduğum en ilginç yer traktör römorku. Bir sahne çekiyorduk ve sahnede gideceğimiz yere ulaşmamız için traktör römorklarıyla gidiyorduk. İşte sahne arası verildi. Ben de römorkun arkasına bindim. Normalde onunla yukarı çıkacaktık ama yürüyün demişler oyunculara ve herkese oraya çıkmak için, yemek arasıydı. Ben de biraz uzandım, uyuyakalmışım. Sonra bir baktım yemek arası bitmiş. Herkes tekrar başlıyor sete. Öyle hem aç kaldım hem römorkta <laughs> uyudum güneşin altında. Ay, takıntılarım var maalesef. Keşke olmasa. Bir dakiklik takıntım var. Zamanında, saatinde bir yerde olmam gerekiyorsa orada olamazsam benim için böyle gerçekten dünyanın en zulüm, en problem şeyine dönüşüyor. Bir dakika bile geçse böyle ben titremeye başlıyorum. O yüzden bu güzel bir takıklık değil. Bir de her şeyi planlı olarak bilmek istiyorum. Bugün ne yapıyorum, ne ediyorum, kaçta, nerede, ne zaman, nasıl, ne yapacağım. Eğer işim varsa hepsi planlı olarak bilmek istiyorum. Yani 5 dakika gecikmesi, 10 dakika gecikmesi beni çok strese sokuyor. Bence en kötü huyum da bu.
Bana göre yani küfür etmeden küfür şeyi olarak ok demeyi görüyorum. Ok yazılıyor ya, ok diye cevap veriliyor mesela. Ha, küfür et daha iyi diyorum yani. Ok ne? Telaffuz etmekte zorlandığım kelime değil kelimeler vardır muhtemelen. Çünkü ben Türkçeyi sonradan öğrendim. Bakü'de büyüdüm. Ama söylemekte zorlandım, hala zorlandım. Bütün tekerlemeleri ezbere biliyorum bu arada. Hepsini tek tek söyleyebilirim ama hala zorlandığım bir şey var. Baştan olmadı. Dal sarkar da yok yani bunu söyleyemiyorum mesela, söyleyemiyorum. Dağ kalkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal karkar. Olmuyor. <laughs> Bu. <laughs> Yalan. Yalan söyleyenleri muhtemelen. Ta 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 ta. <laughs> Ya ben şöyle yetenekli değilim ama kendi kendime kaldığımda şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ama başkalarının duymasını istemiyorum. <laughs> En son söylediğim yalanı hatırlıyorum. Bunu duyunca muhtemelen arkadaşlarım da kime söylediğimi çok merak edecekler. Çünkü hepsine aynı şeyi söylüyorum. Aşk setim çok yoğun, gelemem. Ama bunun kimseye zararı olan bir yalan değil yani. Gidemeyeceğim için, yoğun olduğum için ama setim olmadığı için seti bahane ettim bir yalan. En çok neyime iltifat alırım, nereme iltifat alırım? En çok gözlerime iltifat alırım. Bunu söylerken de şu an çok utandım. Gözlerime iltifat alıyorum yani, güzel olduğunu söylüyorlar. Hatırladığım en komik düşme anım, attan düşme anım. <laughs> Çünkü kendime o kadar güvenerek binmiştim ki bir anda kendimi yerde buldum. Ve sonra gülmekten kalkamadım. At dönüyor etrafında, bana kalkmam gerektiğini söylüyorlar ve gülmekten kalkamıyorum. Komikti. Allah şükür bir şey olmadı yani. Çok. Ben bir kere teknoloji özürlüyüm zaten, bunu arkadaşlarım da bilir. Yani aslında tam bir anne profiliyim. Hani anneler çocuklarına sorar ya, bunu nasıl paylaşayım, bunu nasıl koyayım diye. Bende de biraz o vardır ve ben WhatsApp'ta belirli şeyleri daha yeni öğreniyorum işte. Onu alıp ona iletmeyi falan. Ben mesela atıyorum Ayşe ile konuşuyorum ama Ayşe ile Mehmet hakkında konuşuyorum. Ayşe'ye atacağım şeyi yanlışlıkla Mehmet'e atıyorum. Bilmemesi gereken bir şey. Sonra patlıyorum. Bu röportajda hiç yalan söylemedim. Aksine fazla gerçekleri söylemiş olabilirim. Bu beni tedirgin ediyor şu an. <laughs> Sorularınızla çok eğlendim. Çok teşekkür ederim. Ve bunun devamı için Gül Masalı izlemeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.